Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sucuklu kaşarlı pamuk gibi poğaça tarifim olacak. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Tarife hamurumuzu yaparak başlayalım. E, mayalayacağımız kabın içerisine yedi su bardağı kadar unu alalım. Ortasına havuz şeklinde açtıktan sonra yarım paket yaş maya kullanıyorum. Eğer yaş maya yoksa bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. bir su bardağı ılık sütü ekliyorum ve iki yemek kaşığı kadar da toz şeker ekliyorum. Bu malzemelerin üzerine bir şişe maden suyu ekliyorum. E, maden suyunun oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Soğuk olursa maya kabarmaz. Bu şekilde e, mayamızın erimesini bekleyelim. Ardından diğer malzemeleri ekliyorum. Bir tane yumurtanın akını hamurun içerisine, sarısını da üzeri için ayırıyorum. Tuz ekleyeceğim ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tuzu damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir buçuk e, tatlı kaşığı ekledim. E, içerisine kullanacağım malzemeler de tuzlu olduğu için sucuk kullanacağım içerisine. Çok fazla tuz eklemedim. İhtiyaca göre un ilavesi yaparak hamurumuzu yoğurmaya devam edebiliriz. Ben e, fazladan un eklemedim. E, dediğim gibi yedi su bardağına yakın iki yüz mililitrelik su bardağıyla un ekledim. Sizler dilerseniz daha az ekleyip e, kıvama göre e, un ilavesi yaparak hamurunuzu e, tutabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hafif ele yapışacak ama yumuşacık bir e, hamur elde ettikten sonra ben kapağını kapatacağım. Çok fazla bekletmeyeceğim. Şöyle bir on dakika e, ortalığı toparlayana kadar hamurumu dinlendirdim. Asıl mayalama işlemini e, tepside yapacağız. O yüzden hemen şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Zaten bu işlemleri yaparken hamur da dinlenmiş oluyor. Hamuru e, mayaladıktan sonra çok fazla bekletmenize gerek yok bu tarif için. Tüm bezeleri hazırladıktan sonra hemen şekil verme işlemine geçeceğim. Bu poğaçayı dilediğiniz iç malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Ee, bizim evde en çok sevilen, en çok tercih edilen iç malzeme genelde sucuk ve kaşar oluyor. Ee, ben de böyle kahvaltı için bu malzemeyi tercih ettim. Kahvaltıya da yakışıyor. Hamurdan şöyle e, çay tabağından biraz büyük olacak şekilde elimle açtırdıktan sonra ortasına kaşar peyniri ve sucuk ekliyorum. Kapatıp şöyle uzun e, sandviç ekmeği şeklini verdikten sonra kenara alacağım. Hamur zaten çok kolay bir şekilde e, açılıyor. Hamurun kıvamı bu yüzden gerçekten çok önemli. Hamuru sert yaptığınızda şekil verme işlemi de çok zor olacaktır. Hamurun e, sonucu da sert olacaktır.
Peynirli maydanozlu iç de çok yakışır. Bir kısmını o şekilde de yapabilirsiniz. Alt kısımlarını güzelce kapatalım. Piştiği ve mayalandığı esnada açılıp içerisindeki kaşar peynirleri piştiğinde akmasın diye. Tüm hamurlarımı hazırladım. E, iki tanesi sığmadığı için e, ayrı bir tepsiye aldım. Güzelce mayalandırdım. Ben yaklaşık elli dakika üzerini kapatıp mayalandırdım ve gördüğünüz gibi tepside çok güzel bir şekilde e, kabardılar. Mayalanma işlemi gerçekten çok önemli. Çok fazla mayalandırdığınızda da bu sefer e, hamurlara yumurta sarısı sürdüğünüzde hamurlar sönecek ve yayılacaktır. elli dakika kadar yeterli geldi ortam sıcaklığına bağlı olarak. İki katına çıktıktan sonra poğaçalarınız üzerine yumurta sarısı sürerek şöyle ben çörek otu ve susamı karıştırıp yumurta sarısının üzerine serpiştireceğim. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece ayarına getirdim. Alt üst ayarda pişireceğim. Yaklaşık otuz beş kırk dakika sonunda poğaçalar pişmiş oluyor ama her fırın farklı performans gösterdiği için değişebiliyor. Mesela ben bu poğaçaları annemin fırında pişirmiştim. Onun da fırının bir tarafı fazla kızarttığı için ben anlayamadım. O yüzden kenar kısımları fazla kızarmıştı. Birazdan sizler de sonucu göreceksiniz zaten. Ama tadı ve e, lezzeti çok güzeldi. Özellikle poğaçanın yumuşaklığına garanti verebilirim. Tüm poğaçaları hazırladım. Artık pişmeye gönderebilirim. Poğaçalar piştikten sonra üzerine mutlaka temiz bir bez örtmeyi unutmayın. Böylece poğaçalarınız daha yumuşak olacak ve daha geç bayatladığını göreceksiniz. Şöyle poğaçalar hazır. Çok sıcak olduğu için e, dinlendirdikten sonra hemen e, sizlere sonucu göstermek istiyorum. Bu videoyu sizlerle paylaşıp paylaşmamak arasında aslında kararsız kalmıştım. Nedenini soracak olursanız da gördüğünüz gibi poğaçanın kenar kısımları biraz fazla pişmişti. Bu da annemin fırından kaynaklanıyor. E, kenar kısımlarını daha hızlı ve daha çabuk pişirdiği için. E, ama poğaçanın tadına baktık. Hem dokusu hem de lezzeti çok güzeldi. O yüzden e, tekrar sizlerle paylaşmaya karar verdim. Şöyle sizler de yumuşaklığını görün istiyorum. Umarım deneyecek olanlar da e, bu tarifi beğenirler. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara kalp bırakırsanız da izleyip izlemediğinizi anlamış olurum. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde, videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.